Biraz önceki bayıldım ya bir şey. Dur çekme. Dur sen benim.
Bir saat, bir saat dedik Sayın Başkanım.
AK Parti'nin şarkısı çok güzel. Bravo diyorum. Bütün Türkiye AK Parti.
Nasıl bir ceza vereceğiz sana? Nasıl Arkadaşlar nasıl bir ceza verelim belediye başkanımıza?
Ben belediyeye Meclis
Başkanım, meclis üyeleriyle resim çekelim şurada.
Bir şurada bir meclis üyelerine resim çekelim diyorlar arkadaşlar.
Ben çekebilir miyim?
Başkanım biraz hızlı yürü Allah aşkına ya. Ya başkanım yürü ya. Ya Cahit abi.
Başkanım biz kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz ya. Böyle olmaz.
Abi ben sana
Tamam. Geldim abi.
Allah helalinden bol kazançlar.
Bir alkış versene.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevgili Zeytinburnu'lular.
Araba. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız? Aynen. Sağ olun.
Adı ne?
Toprak.
Toprak. Ne güzel. Allah hayırlı versin inşallah.
Hoş geldiniz. Başkanım.
Allah razı olsun.
Amin.
Gençler nasılsınız? Aklınız var mı?
Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar. Sevgili Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünlü, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın.
İşte onların hepsi
Sevgili ZEYTİNBURNU'lular, ZEYTİNBURNU AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, ZEYTİNBURNU Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Sevgili Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanı
Turuncu ver. Gözlerine kurban ola. Yaradanına kurban ola. Oy canım benim. Adı ne sen? Elif. Baba nerede? Ha, bir tane de babaya verelim.
Mavi verin sen.
Hakkı verirsen oraya.
Bu da babanın. Bu babanın al. Elif.
Buyurun.
Hadi Allah'ın
Sevgili Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Arda. Tamam boş ver abi.
Çok çekiyoruz bırak yine tozuyla.
Sevgili Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, Zeytin sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Millete hizmettir bizim güç hedefimiz. AK Parti'nin bakışıyla ülke. Amacımız hizmettir, bırakmak üzereyiz. Milletperver isteyiz.
Sevgili Zeytinburnu'lular, Zeytinburnu AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Hayırlı olsun. Merhaba Murat Bey.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Ben Sayın Usta'nın oğluyum. Sayın Usta'nın.
Öyle mi?
Bir tane de
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Parti İlçe Başkanımız Sayın Bahattin Ünver, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorlar.
Şunlardan, şunlardan mutlaka olur.
Hadi çocuklar hadi bakalım.
Sağ ol canım. Sen nasılsın?
O şeylerle kitapçıklarla ver. Bak bunları eve ver okusunlar, tamam mı?
Sevgi Belediye Başkanımız Sayın Murat Aydın sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor.
Tamam. Anlaştık mı? Kolay gelsin.
Gine Bissau var. Senegal'in alt tarafında Gine Bissau. Oradan başkent Bissau ile Zeytinburnu kardeş şehir. Biz de öyle tanıştık. Benim bitirdiğim okulda okuyor. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi son sınıf.
Peki, teşekkür ederim.
Seçimlere dedi başkanım ben senin yanında olacağım. Oy veremiyorum ama destek istiyorum. Destek veriyoruz. Yüzde yüz zaten.
Başkanım.